Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kolay poğaça tarifi yapacağım. O zaman ilk olarak malzemeleri göstererek başlayayım. Kolay poğaça için kullanacağım malzemeler 4 su bardağı un, bir tane yumurta, bir tane kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay bardağı sıvı yağ, bir bardak da bir su bardağı da yoğurt. Bunları kullanacağım. Şöyle bir kabın içinde yoğuracağım. İçi içinde kaşar peynir kullanacağım. Daha rendelemedim. Yoğurma işlemini yaptıktan sonra da rendelerim kaşar peyniri. İlk olarak bir çay bardağı sıvı yağı döküyorum kabımın içine. Tamamını. Sonra yumurtamı dökeceğim. Bir tane yumurta kullanıyorum. Şöyle içini de çekebilirsin. Şöyle içine doğru eğilip. Şimdi orayı çekebilirsin beni çekmeden. Şöyle bir bardak yoğurt koyacağım. Yapıştı şu an soğuk olduğu için yoğurt. İçi gözüküyor mu? Şöyle. Sonra bir tatlı kaşığı diyor. 2 çay kaşığıyla koyarsam bir tatlı kaşığına denk gelir diye düşünüyorum. Tuz koydum. Kabartma tozunu da açayım. Onu da ekleyeceğim içine şimdi. Hepsini koyacağım. Sonra da yavaş yavaş unumu ilave edeceğim. Biraz ekleyip biraz yoğurup ondan sonra biraz daha ekleyeceğim. Burada 4 su bardağı un var. Siz de bu tarifi yapmak isterseniz eğer 4 su bardağı un bu tarife uygun olacaktır. Böyle yoğurmaya başlıyorum. Elime hep yapıştı un şu an. Biraz daha ekleyeyim ki çok yapışmasın. İnşallah tam ölçüye göre olur. Ben de bir internetten aldım bunu. Bu tarifi yani. Umarım güzel olur. Tadını söylerim size zaten. En son tadıyorum çünkü. En son kalan unu da yerleştiriyorum. Döküyorum. Şimdi yoğurmaya başlayabilirim. İnşallah pijamamın altı gözükmez. Her şeyi koymuşumdur inşallah. Unu da döktüm kenarda.
Şimdi hamurum oldu gördüğünüz gibi. Biraz daha yapıyorum şöyle. Düzleştireceğim. Ondan sonra da tepsimi yağlayıp bunlara şekil verip fırına atacağım. Şimdi kaşar peyniri rendeliyorum. Yetmezse eğer biraz daha alacağım kaşar peynirimden. Tabakta kayıyor. Sert olduğu için de kesilmiyor şu an. Rendelenmiyor. Keşke daha önce yarım saat önce çıkarsaydım buzdolabından, daha çok yumuşasaydı kaşar peynir. Daha kolay rendelenirdi en azından. Şimdi zorluyor beni. Kase yan tarafımda kaldığı için elimle ona çarptım. Bunu rendelemeye devam edeyim. Tepsiye biraz yağ döktüm. Şimdi onu şu aparat yardımıyla yağlayacağım. Böyle yağlıyorum. Yağladıktan sonra da poğaçalarıma şekil vermeye başladım. Kaşar peynirden biraz daha ekleme yaptım. Sonradan bir parça daha alıp ekleme yaptım. Haberiniz olsun diye dedim. Siz isterseniz daha çok da kaşar peyniri kullanabilirsiniz. Bizde bu kadar kaldığı için biraz az kullanmak zorunda kalıyorum kaşar peyniri. İsterseniz poğaçanızın içine sucuk, salam falan da ekleyebilirsiniz. Zeytinli de yapabilirsiniz ya da sade poğaça da yapabilirsiniz. Şimdi bunu da açıyorum. Şöyle tepsiye yaptıklarımı gösterir misin bir? Şimdi biraz kaşar peynirimden alıyorum. Yetsin diye ben az az alıyorum. Siz mesela daha çok da koyabilirsiniz. Ya da farklı çeşit bir şey de ekleyebilirsiniz. Zeytin olabilir, salam olabilir, sucuk olabilir. Evinizdeki malzemeye kalmış ya da canınız hangisinden istiyorsa öyle de yapabilirsiniz yani. Böyle yoğuruyorum. Şöyle koyalım bunu da. Şimdi bir tane daha alıyorum. Hamurumu önce böyle elimle yapıştırıyorum, birbirine yapışsın, açılmasın diye. Doğru yapıyorumdur. Çünkü öyle ayrılmıyor birbirinden. Çok fazla koymayın içini, sonra dışına taşıyor. Kapatmakta zorlanırsınız yani.
Böyle kapatalım bunu. Sonra yoğuralım. <laughs> Ablam beni gülüyor. Bu da böyle. Biraz şekilsiz gibi gözüküyor ama tadı umarım güzel olacaktır. Bu da böyle oldu. Şimdi bunu da tepsime koyuyorum. Yine hamurumdan alıyorum. Arada beni de çekebilirsin. Önce hamuru yapıştırıyorum kendine. Açılmasın diye. Şimdi bunu elimle açacağım. Kaşar peynirin kokusu da çok hoş geldi şu an burnuma. Acıktım galiba. O yüzden olabilir. Şöyle bir araya topluyorum. Ben bu şekilde yuvarlayarak yapıyorum. Siz isterseniz pastane poğaçası şeklinde de yapabilirsiniz şeklini. Bu şekilde yaptım ben. Böyle. Parçayı eşit almadım galiba. Şöyle şuralarını da kapatalım. Bende de o kenarlarını yapıştırma huyu var. Şimdi birazcık daha alıyorum hamurumdan. Yapıştırdım. Yayıyorum. Şimdi böyle biraz içini açabiliyorum ki içine yerleştirmem kolay olsun. Şimdi de kaşar peynir fazla kaldı. Şansa bak. <laughs> Böyle. Şöyle gördüğünüz gibi bitti. Bu kaldı sadece. Kaşar peynirleri de çok rendelemişim. Yetmeyecek diye fazla doğradım ama sonuç olarak iyi olmadı yani. Bundan iki parça çıkarabilir miyim acaba? Öyle deneyeyim. Belki daha iyi olur. Yani kaşar peynirleri yeterli gelir. Şimdi açıyorum bunu.
İçinin boş olmasındansa bol kaşarlı olması daha iyi bence zaten. Poğaçaların üstüne süreceğim. Biraz böyle sulandırıyorum bunu. Şimdi başlıyorum sürmeye. Umarım tadı da güzel olur. Böyle sürmesi de eğlenceli oluyormuş şu an. Fark ettim. <laughs> Of, döktüm ya. Kameraya bakayım derken. Zaten kamera beni şu an çekmiyormuş ki, neyine baktım. <laughs> Devam. Aşağıya çekiyor ablam çünkü. Sürmedim. Zaten üzerinden belli oluyor. Şu an ablama soruyorum bu arada. Şimdi kime, kendi kendine mi konuşuyorsun demeyin bana. Bize mi soruyorsun ya da demeyin yani. <laughs> Tamam, sürdüm. Şimdi yumurta sarılarının üzerlerine sürdüm. Şimdi 170 derecelik fırına atacağım, önceden ısıtılmış. Poğaçalarım şu şekilde piştiler. Şimdi bir tane alıp tadına bakacağım nasıl olmuş diye. Şöyle alıyorum bunu. Şöyle açıp içini göstereceğim size. Bu şekilde kaşar peynirler erimiş. Şimdi ben bunu tadacağım. Çok güzel olmuş. Bayıldım gerçekten. Çok güzel olmuş. Tadı tuzu yerinde olmuş. Yapmak isteyenlere tavsiye ederim. Videomun sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.